Hepinize merhaba kardeşlerim. Kanalıma ve Stardew Valley'nin yaz mevsiminin 9. gününden 12. bölüme kaldığımız yerden devam ediyoruz. Umarım keyifleriniz yerindedir. Gününüz güzel geçiyordur. Çünkü bizim Stardew Valley oynadığımız her gün güzel geçiyor. Acı biberlerimiz yine geliyor. Acı biberler bayağı sürdürülebilir ekonomi diyebiliriz onlara. Bunlar kavunmuş, olmamış hala. Burada bir şey var. O da nedir bilmiyorum. Turp herhalde. O da kavun olabilir, bilemiyorum. Olmamış. Tavuklarımıza sevgiyi, yumurtalarını toplayıp mayoneze çevirmeyle bu bölüme başlıyoruz. Geçen bölümde olanların aksine bu bölümde de aslında çok değişen bir şey olmayacak. Ekstra bir olay olmadığı sürece bol bol balık tutacağız. Çünkü kar modunu açmış bulunuyoruz. Kar yapmalıyız. Seni buraya koydum. Bugünümüz, yani 9. günümüz, bu bölüm birazcık uzun sürecek o zaman, belli oldu. Tavuk heykelciği. Seni koymayayım eve. Evi genişleteceğiz bu arada. En yakın zamanda. Hatta bu bölüm yapabilirsek kardeşlerim, evi bu bölüm Robin'e parasını verip genişleteceğiz. Bugün erken yatıyoruz çünkü enerjimiz yok. Enerji doldurmuyoruz. Ve 10 seviye balıkçılık oluyor. O zaman oltacı, direkt oltacı. Balıkların ederinin artması demek bizim kar yapmamız demek. Bugün böyle slow bir gün geçti. Ne kadar kazandık? 2788 lira kazandık. Az öz bir gündü. Yaz mevsiminin 10. günden devam ediyoruz. Olabildiğince editli meditli devam edeceğiz. 4500'ü geçmişiz. Hedefimiz 25.000. Hedefimiz önümüzdeki 3 bölümü 25.000. 15. bölüm olmadan 25.000 istiyorum. Ha. Tamamdır. Güzel. Yarın Luau etkinliği varmış. Yanımızda bir şey getireceğiz. Ha, bu yemek yaptığımız olması lazım. Hemen beni bir uyarırlarsa yemek yaptığımız etkinlik mi? Evet, tamam, o zaman ben çok bir şey götürmeyeceğim. Bir yumurta götürürüm yeter. Yumurta ya da mantar. Adam olana çok bile. Mantarları da bu arada unutmuyorum. Onu da söyleyeyim. Arada gözümden kaçıyor ama yani mantarlar bize ekstranın ekstrası bir gelir kazandırdığı için çok önemli değil. Bu kavunlar hala olmamış bu arada. Bu kavunlar ne zaman olacak? Bahçeyi biraz daha genişletebilirim çünkü. Kavun olsa, yoksa ya da yazı da bitirebilirim. Onu da söyleyeyim kardeşlerim, hani kaç bölüm oldu bilmiyorum. En son madene indiğimiz bölüm herhalde 10. bölüm filandı. O 10. bölüm müydü? Öyleyse çok bir şey kaçırmamışız gerçi. Yazın kolay kolay madene inmeyeceğiz. Asıl maden işimizin genişi kışın olacak, bilginiz olsun. O zamana kadar madenciler sabır biraz.
Evet, bayağı da iyi yem çıktı la şaka maka. Bayağı iyi yem çıktı, güzel. O zaman bugünü de erken bitiriyoruz. Bayağı bu bölüm bayağı erken bitiriyoruz ya. Çok ilginç oldu ya. Enerjim erken bitiyor bugün. İlginç. 2514'te bugün kazandık. Karakterimin nedense enerjisi 2 gündür çok kolay bitiyor. Ya da biz çok hızlı yoruyoruz, bilemiyorum. Ayrıca da bahçeyle uğraşıyoruz bu arada. YouTube tarafından izleyecekler için göstermesi bir şey yoktur. Bahçe kesiyoruz. Ya bahçeyi düzenliyoruz. Ağaç kırıyoruz çünkü niye? Evi genişletmek için oduna ihtiyacımız var. Bu arada bunlar aha olmuş. Aha da kavunlarımız geldi. Hayırlı uğurlu olsun. Aha da kavunlarımız geldi. Bunlar da gelecek. Bunlar da yetişiyormuş. Okey. Ne ektiysek hiçbir fikrim yok oraya. Seni suladık. Uyuyorsun. Senin suyunu verdik. Sevemiyoruz. Mantarlarımızı topladık. Birazcık bahçeyle ilgilendik. Son 2 gündür. Çünkü parça odun lazım. Yani kısacası ağaç kesiyoruz, odun kasıyoruz. Kastığımız odunlarla gideceğiz. Robin'e ekstra para verip bir de üstüne evimize ne ekletiyordu ya? Mutfak mı ekliyordu? Mutfak ekliyor olması lazım. Onu ekleyeceğiz. İlk ev genişletmemizi yapacağız. Şimdi sizleri seviyorum. Sizleri doyuruyorum. Ondan sonra bahçemizi suluyoruz. Ve Luau var bugün. Ona gidiyoruz. Selamlar. Halledeceğim onu. Hayır, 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 hayır. Henüz başlamayalım. Acelemiz yok yani Vali Bey. Nasılsınız? <laughs> Hanımla konuşayım da buradan yazlık alalım. Evet, buna kararsız kaldım. Bir dakika. Ay, cimriliğim tuttu bir an. Neyse, büyük yumurta verdim. Daha da bir şey vermem. Ben yumurtayı kırdım, fırlattım içine. Sen rahat ol. Ulan Pam. Ya sen ne acayip bir insansın. Diyorsun. Ne kadar mutlu bir shift. Cevap vermiyor. Bu ne yaşadığının farkında değil. Ben de ya. Aa, bu moruklar niye burada? Ah teyzem ah, sen bu adamla nasıl evlendin? Sen bu adamı nasıl buldun? Hayley yine güzellik şeyinde. Modunda. Bir kilo hamsi mi? Allah Allah. Şimdi gözümde bir an canlandı. Keşke canlanmasaydı böyle bir şey. Hayal etsenize, böyle bir yemek yapılıyor. Karışık bir kilo hamsi atıyorsun.
Ve sen atarken bunu herkes görüyor. Valla bu aralar işler yoğun işte. Hı. Ne kızartıyorsun Linus? Sen adamsın. İşler bu ara tıkırında biliyorsunuz. 25.000 kar yapacağız. Öyle bir hedef koyduk kendimize. 25.000 kar hayırlısı. Önümüzdeki 15. bölüme kadar falan 25.000'i görürsek kar. Aa, bizimki burada. Çok mantıklı bu arada. Ya biz yapıyoruz da işte video çekiyoruz diye. Evet. Pozumu da verdim. Bunu artık Arda mı yapar ben mi yaparım bilmiyorum da kapak fotoğrafı yaparız bunu. Buraya kadar videoyu izleyen varsa bu arada Luau'yu başlatayım. Bunu kapak fotoğrafı yapmış mıyım bir bakın. YouTube'dan bakarsanız YouTube'dan izleyecekler. Unuttuysam yorumlarda kızın bana. Direkt hazırladığım kapağı silip yenisini hazırladım. Bu bölümlük kapak fotoğrafımız Abigail'la Eral'a olsun. Yan yana olsunlar. Tabi tabi. Gördünüz mü? Benim attığım yumurta beğenildi, bu kadar basit. Belki de kavun atsaydım beğenilmeyebilirdi. Nice, güzel. Biliyorsunuz burada bizim verdiğimiz yiyecek çok önemli. Baya büyük yumurtayla kandırdık valiyi. Güzel. Luau çok iyi geçti. Çorbaya tadını güzelleştirecek bir şey eklemem iyi oldu. Artık eve gitme vakti. Bu bölüm güzel şeyler yaşadık. Hala bir içim buruk. Bir dakika şunu da koyayım. Niye buruk? Çünkü para kazanamadık. Baya baya son 3 ya daha doğrusu 12. bölüm biraz az para kazandığımız kısım oldu. 15.000'i geçmemiz lazımdı bugün. Üzdü. Bir bölüm daha oynayacağım bu arada. Ya bir gün daha geçeceğim. Çiftlik sahibi hayvan ürünlerinin ederi %20 ya da ekin tabii ki de. Tabii ki de hayvan. Hayvan hayvan. Hayvancılıktan para kırıyoruz. Ey, en kötü günümüz böyle olsun. 4492. 10.000 barajını geçtik. Kaldı 15.000. Halk evine de para bağışlayacağız. Onu da yapacağız. Çelik kazmamız hazırmış. Tamam, güzel. Bahçeyle hemen ilgileniyoruz. Çelik kazmayı alıyoruz. Ondan sonra balık tutuyoruz kardeşlerim. 11.597 TL'miz var. Bunu 15.000'e götürüyoruz. Ayçiçeği, acı biber, haşhaşlar olmuş. Haşhaş dedim onların ismi, yanlış söylemeyeyim.
Maşallah o zaman. Aa, yıldız meyvesi çıktı. Çok iyi abi. Asıl ya yıldız meyvesi şu an benim için çok iyi. Ama yıldız meyvesinden paraya kıracağımız zaman ikinci yıl olacak biliyorsunuz. Onu bilmeyenler varsa öyle böyle değil yani. Yıldız meyvesi ve yıldız meyvesi şarabı demek para demek. Bunu da son balığımız olarak tutalım. Mercan balığı. Merhaba. Bazen boş yapıyorsun da neyse. Herkesi de böyle kabul etmek lazım. Aa, 12 oldu. Acaba yetişebilecek miyiz? 6897 liramız var. Niye derseniz balta gitti. Herkes evine haydi, haydi çocuğum, haydi çocuğum. Annenin arkasında kalma. Etrafımızda bir güneş gibi doğuyoruz yalnız ben acayip parlıyorum. O madenden bulduğumuz yüzüğün bayağı faydası varmış. Acayip başım ağrıdı bir de. Güzel, mayonezlerimiz de olmuş. O zaman ne yapıyoruz? Oo, ben 14 tane... Oo, ne diyorsun ya? Oğlum biz bugün 10.000 kazanmadıysak ben üzülürüm. 14 tane mercan balığı diyor. Biz bugün bu arada kardeşlerim, biz 10.000 kazanmadıysak ben ciddi söylüyorum üzülürüm. Ben 13. bölümü oynayacağım. Hani arka arkaya oynayacağım, tamam mı? 13 ve 14. bölümünü. Size ne kadar hızlı gelir bilmiyorum ama 10.000 yoksa ben 13. bölümü çekmem. Neyse şimdi çekmem demeyelim de çekmeyebilirim diyelim. Neyse. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın. Olsun 7000 de iyidir. Yani.